Türk mühendisleri tarafından dizayn edilen ilk Türk fırkateyni TCG İstanbul ilk kez limandan ayrıldı ve seyir testine çıktı. Bu proje Mavi Vatan'ın yakın geleceği için büyük bir öneme sahip. TCG İstanbul'un özelliklerine gelin yakından bakalım.
Türk bayrağı toka edildi. İlk seyrine çıktı. İstanbul Tersanesi Komutanlığında inşa edilen İstanbul Fırkateyn'inde bir aşama daha başarıyla tamamlandı. Fırkateynin deniz kabul testlerine başlandı. Törene ilişkin fotoğraflar Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşıldı. Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yüklenicisi olduğu TCG İstanbul, Milgem Ada sınıfı korvetlerin ikinci faz devamı niteliğindeki Milgem İ sınıfı Fırkateyn projesinin de ilk gemisi. İstanbul Fırkateyni taşıyacağı silah elektronik sistemlerinin büyük oranda yerli üretim olması nedeniyle büyük önem taşıyor. Fırkateyn, denizaltı ve su üstü harbi, hava savunma, ileri karakol faaliyetlerinin icrası, keşif, hedef tespit, teşhis, tanıma ve erken ihbar özellikleriyle dikkat çekiyor. İlaveler nedeniyle boyu 10 metre uzatılmış olan ilk milli fırkateyn toplamda 113 metre, genişliği ise 14,4 metre. Türk mühendisleri tarafından dizayn edilen ilk Türk fırkateyni TCG İstanbul, Cumhuriyet'in 100. yılında Deniz Kuvvetleri'nin envanterine girecek.